Gülü derde kurban eyledim. Gönülü yakıp da düşü el belledim. Cahildi ömrüm, yari gelir mi diye bekledim. Düşe giren sılam nerde şimdi? Acım gel otur yanıma barışalım. Dost olup sevdamıza koşalım. Gün olur da derde düşersek, dermanımız nerde şimdi? Kurban olam yarim, gözümden yaşlar akıtma. Şerif cahil bir kul, sen de aklın şaşırtma. Yitip giden ömürdendir. Söyle yarim, yarınlarım nerde şimdi? Esti gönülde samyeli, gönül sevdaya düşeli, virane bir deli. Verseler neyleyim dünyayı? Delicesine sevdiğim güzelim nerde şimdi? Bu aşk bir şehirdi geçtim. Acı bir denizdi suyundan içtim. Ölmeden beyaz kefenim giydim. Arkamdaki dostlarım nerde şimdi? Gün gelecek gideceğim biliyorum. Hasretinle her gün ölüyorum. Gonca güldüm sensiz soluyorum. Canı canana verdiğim ölüm nerde şimdi?